Usta sadakat üzerine çok duruyordu. Bak diyordu, benim mesleğim dedi sahabe mesleği. Benim mesleğim sahabe mesleğim bir cilvesiz diyordu. Getir Kur'an diyordu. Biz de getir Kur'an. Vallahi billahi usta senin meslek meşrebinden ayırmadı çok güzel. Hani yemin ettik.
Cenab-ı Hak Risale-i Nur'a sadakatten ayırmasın. Risale-i Nur her meseleyi halletmiştir. İnşallah Risale-i Nur'a sadakatle bütün meseleler düzelecek.
İmtihan, çok imtihanlar oldu Nur cemaati. Tarihler oldu, basımız, hapis zindanlar, her açık var işte. Bu, bunda, bu, şimdi, şimdi imtihan değil, şimdi imtihanlar da şimdi sadakat kanaat imtihanı. Bunu ben size söylüyorum. Ben ustamdan ders gelince bunu bildiriyorum cemaate yani. Şimdi cemaate sadakat, kanaat imtihanı var şimdiki. Yani bu yollar kanaat etmek, sadakat etmek imtihanı. Usta bunu emrediyor bize.
Netice itibariyle Risale-i Nur, Kur'an ve iman yolunu ve Peygamberimizin sünnet-i seniyye yolunu gösteren bir rehber-i ekmel ve bir mürşid-i azamdır.
Üstadımız son zamanlarda yani artık sadakat der neyse böyle bir hadise olur. Hani bir baharda fırtına olur ya, fırtına olur, bir şimşekler çakar, gök gürlemeler olur vesaire, öyle olur. Bir alem, bir de yağmur yağar sonra hava düzelir. Sonra bakalım bir hadise bir hiddetlenmiş böyle, böyle müteessir böyle bizi kovdu falan böyle vesaire. Birkaç saate bir gün sonra falan çağırır böyle yine. Evvela geldi başlardı böyle. Sadakat tarzı. Kardeşlerim, eğer kaç defa dinledik yani. Eğer alim misalden bana Gavs-ı Geylani ve Şah Nakşibend tebessüm etseler, deseler ki ya Said, sen bu Azem mesleğini terk etsen, biraz tarikatvari olsun. O zaman talebelerin yirmisi artacak. Hatta Calbayur derdi Reis Cumhur, aynı bunlar gibi böyle oturacak, buraya gelecek. Eğer sen böyle yapmazsan eğer, tabi hapse atılacak, eser yine toplayacaklar, şey yapacaklar vesaire böyle. Sana da ızdıraplar, şeyler. Ben diyeceğim onlara, ey üstadlarım, madem e, Sıddık Ekber demiş ki ya Rabbi vücudumu o kadar cehennemde büyüt ki ehl-i imanın yeri kalmasın. Ben de bu sıddıkiyetin bir zerresine nail olmak için bu Adem-i İhlas mesleğimi terk etmeyeceğim.